Merhaba arkadaşlar, bugün fiillerde çatı konusuna değineceğiz birlikte. Fiillerde çatı yüklem, nesne, yüklem, özne şeklinde inceleniyor. Özne yüklem dediğim zaman etken, edilgen, dönüşlü, işteş özelliklerini kontrol etmem gerekiyor. Etken, edilgen, öznesi cümlede belli ise yüklem etken, öznesi belli değilse sözde özne varsa edilgendir. Edilgen fiiller N L ekini alırlar. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Evet, aşağıdakilerden hangisinde çatı özelliği aranır aranmaz şeklinde soru olarak karşımıza çıktığı zaman biz yüklemi bulacağız. Yüklemin isim mi fiil mi olup olmadığını kontrol ederek isim olan da çatı aramayacağız. Evet, sorulara bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken değildir? Ünlü şair halk arasında şair-i azam lakabıyla bilinir. Bilen kim arkadaşlar, belli mi? Hayır. Burada ünlü şair ne olmuştur? Sözde özne özelliği göstermiştir. Bu nedenle nedir? Etken değil, edilgendir. Diğerlerine bakalım. Bu soruyu ilk ben çözmek isterdim deyince kim? Ben gizli özne bile olsa ne diyeceğim? Gerçek öznedir, etkenlik vardır diyeceğim. Kitaplar bilgimizi arttırır. Arttıran ne? Kitaplar. O zaman etkenlik var. Basma kalıp cümlelerle bilgili görünmeye çalışıyor. Ee, çalışan kim? O gizli özne de olsa dediğimiz gibi etken özelliği gösterecek. Soru sorulmazsa insanın düşünme hızı yavaşlar. Yavaşlayan ne? Düşünme hızı. Evet, burada da etkenlik var. Fakat A seçeneğinde edilgen bir yapı karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? Ne yapacaktık? Yükleme bakacaktık. Sana bu kitabı aldım. Almak fiil. O zaman arayabilirim. Aradığından haberi var. Var nedir? İsimdir. Evet, seçeneğin kendini gösterdi. Diğerlerine de bakalım. Araçlar hareket edemiyor. Etmek fiil. Evde mi kalayım? Kalmak fiil. Onunla daha görüşmem, görüşmek, görmek nedir? Fiil olduğu için çatı özelliğini arıyorum. Dönüşlü fiile baktığım zaman işi yapan yaptığı işten etkilenendir. Kendi kendine olma özelliği vardır. Ayşe kendi kendine yıkandı. O zaman nedir? Dönüşlü. Ayşe kendi kendine süslendi. O zaman nedir? Dönüşlü. Ayşe kendi kendine giyindi. O zaman nedir? Dönüşlü. Ayşe kendi kendine tarandı. Nedir? Dönüşlüdür. İşteş fiillere baktığım zaman karşılıklı ya da birliktelik anlamını taşıması gerekiyor. Ş, laş eklerinden birini alır. Öğretmenler selamlaştı, sevgililer mektuplaştı. Hep bunlar nedir arkadaşlar? Karşılıklı. Kuşlar ötüştü, sınıf gülüştü nedir? Birliktelik. Çocuk arkadaşına sataştı deyince karşılıklılık vardır. Yani işteş olma özelliğine sahiptir. Aşağıdakilerden hangisinde çatı işteş özelliği göstermez? Şu an onunla yazışıyoruz deyince karşılıklı.
Zil çalınca koşuştular. Nedir arkadaşlar? Beraberlik. Öğrenciler bağırıştı. Beraberlik. Bu konuyu boş yere tartışıyoruz karşılıklı. Yardımlar dün ulaştırıldı deyince cümlelerin anlamına baktığım zaman da bir işteşlik söz konusu değildir. E seçeneğidir cevabım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz diyorsa ne yapıyorduk? Yine is, e, yükleme bakıyorduk. Yüklemin isim olması gerekecekti. Önce bana geliniz, gelmek fiil olduğu için eledim. Yazmak eledim. Bıkmak eledim. Görmek eledim. Ama güzeldi deyince bu nedir? İsimdir arkadaşlar ve ben burada çatı özelliği arayamam. E bu cümlelerden farklı olana bakalım. Çocuğun elindeki kitabı aldı, kitaplığa koydu. Kim? O. O zaman nedir? Etkendir. Genç adamın öfkesi annesini babasını çıldırtacak. Çıldırtacak olan kim? Genç adamın öfkesi o zaman nedir? Etkendir. Kahve içer, romanının başına oturur. Kim? O. Gizli özne o zaman nedir? Etkendir. Duyguları çok içten ve sıcaktı. Kimin? Onun. Etkendir. Tekne bir o yana bir bu yana savruluyordu. Evet, rüzgardan savruluyordu arkadaşlar. Ee, tekne değil ama sözde öznelik olduğu için o zaman nedir? Edilgenlik özelliği gösterir. Farklı olan beşinci cümlem. Aşağıdakilerden hangisi edilgendir? Kirayı ödemeyince çıkmış. Kim? O. O zaman nedir? Etken. Sonuçlar panoya asılmış ama kim tarafından asıldığı belli değil. O yüzden edilgendir. Cevabım B seçeneğidir. Sanatın güzel yanları vardır. Var olan nedir? Sanatın güzel yanları. Etken. Anlatılanların güncelliğini yitirdiği bir kitap bu. Güncelliğini yitirdiği nedir? Kitap. O yüzden etken. Yazılarında argo sözcükler vardı. Var olan ne? Argo sözcükler bu nedenle etkendir. Doğru cevabım nedir? Bursa seçeneğidir. Nesne yüklem ilişkisine baktığım zaman geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen olup olmadığına bakıyorum. Geçişli, geçişsiz yüklem nesne alırsa geçişli, almazsa geçişsiz olur. Yani ben kelimenin başına onu kelimesini getiriyorum aslında. Onu verdi oldu mu? Oldu. O zaman geçişli. Onu uyumak oldu mu? Olmadı. Bu nedenle nedir? Geçişsiz. Onu sevmek oldu mu? Oldu. Bu nedenle geçişli. Onu çıktı oldu mu? Olmadı. Geçişsiz. Onu çıkıyor oldu mu? Olmadı. Geçişsiz. Evet, oldurgan ettirgene baktırdığım, baktığım zaman e, eylemleri R, T, tır ekleri getirilerek geçişli hale getirmektir. Yani kökünün geçişsiz olması gerekiyor. Kökü buluyorum, uyu. Onu'yu getiriyorum. Onu uyu oldu mu? Türkçesi, Türkçe'de yok değil mi? Bozuldu. Ama onu uyutmak dediğin zaman uyum sağladığı için ne oldu? Oldurgan.
Ettirgene bakalım. Geçişli fiili R, T, tır ekleriyle geçişli olarak devam ettirmektir. Yani kökü de onu kelimesini alacak, tamamı da onu kelimesini alacak. Onu geç, uydu. Onu geçiriyordu, uydu. O yüzden ettirgen. Onu oku, onu okuttum, ettirgen. Onu kır, onu kırdırttım, ettirgen. Onu boya, onu boyattım, ettirgen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişsizken bir ekle geçişli olmuştur dediğimde nedir? Ben oldurganı bulacağım. Onu oku, onu okuttu, ettirgen. Onu dinle, onu dinlendirdi, ettirgen. Onu yap, onu yaptırmış, ettirgen. Onu sor, onu sordurttu, ettirgen. Onu bas, onu bastırdı. Bak onu bastırdı oluyor ama onu bas olmuyor. Bu nedenle nedir? Oldurgan. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.